Merhaba. Tebessüm ettiğime bakmayın. Siyasette o kadar şeyler yaşanıyor ki gerçekten tebessüm etmekten başka bizim yapacak bir şeyimiz kalmıyor değerli izleyicilerim. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli izleyicilerim, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, kendi partisi hariç diğer siyasi partilerde siyaset yapan siyasetçilerin tamamını, siz de gülmeyin, zübüğe benzetti. Evet. Zübük dedi. Onlardan uzak durun dedi. Şimdi ben de merak ettim. Gerçi tarihçesini biliyorum ama bin dokuz yüz elli dokuz yılında Aziz Nesin'in Zübük adlı kitabından filme de merhum Kemal Sunal'ın oynadığı ve popüler olan ve çok beğeniyle izlenen Zübük filmi şu an maalesef televizyonlarda gösterilmiyor. Sözlüğümüzde zübüğün tam anlamı yok. Ama Aziz Nesin'in bu romanından sonra dilimize yerleşti zübük. Ben de dün merak ettim, Google'a baktım. Türk Dil Tarihi, Türk Dil Kurumu acaba açıklamasında zübükle ilgili ne diyor? Yani affınıza sığınarak bir yanlış yapmama adına tamı tamına ne yazıyorsa onu söyleyeceğim. T D K sözlüğü diyor ki, kendi çıkarları için her yolu mübah sayan kişi, sözünde durmayan, üçkağıtçı, egoist, düzenbaz, ahlaksız, kalleş, namussuz, palavracı, dönek. Zübüğün Türk Dil Kurumu sözlüğündeki tanımı bu. Peki Sayın Cumhurbaşkanımız, AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan bunu niçin söyledi? Malatya'daki mitinginde parti ismi vermeden yeniden Refah Partisi'ni kastederek Bu kelimeyi kullandı. Yeniden Refah Partisi ne yaptı? Geçmiş dönemlerde AK Parti'de siyaset yapan, kimi zaman önemli görevlerde bulunan, milletvekili olan insanların, siyasetçilerin partilerinden ayrılıp yeniden Refah Partisi'nden belediye başkan aday olmalarını, adayı olmalarını Sayın Cumhurbaşkanı içine sindiremedi. E sizlerin de çok yakından takip ettiği uzun süredir bir ittifak görüşmeleri var. Yeniden Refah Partisi lideri Erbakan, Fatih Erbakan hep mesafeli davrandı ve Recep Tayyip Erdoğan'ı sıkıştırdı. Ama bakın şunu şurada söylemekte yarar var. Biz milli görüş gömleğini çıkardık, biz milliyetçiliği ayaklar altına aldık diyen Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu dönüşümlerin eğer yeni mi farkına varıyor ve insanları zübük diye nitelendirmek, yani gerçekten yorumu size bırakıyorum. Artık yaşadığımız siyasi ortamda kimlerin zübük olduğunu elbette siz daha iyi biliyorsunuz. Ama Malatya'daki mitingde söyledikleri de çok çok e, <laughs> dikkat çekiciydi. Özellikle dedim ya, Yeniden Refah Partisi'ni hedef alarak. Bakın ne dedi? Sadece yanlış konuşarak, sadece haksızca eleştirerek, sadece hoyratça, enaniyet, yani Türkçesi kibir ve gurur yaparak siyaseti domine etmeye çalışan, çalışanların adı şantajcılıktır. Bunun adı siyasi şantajcılıktır. Türkiye, Türkiye bugüne kadar ne çektiyse emek ve heyecanla hazırlanmış vizyonu, programı, projesi olmayan zübük siyasetçi tiplerden çekmiştir. Milletimizin sandıkta ne siyasi şantajcılara ne zübük siyasetçilere itibar etmeyeceğine inanıyorum dedi Recep Tayyip Erdoğan Malatya mitinginde. Değerli izleyicilerim, yıllardır siyaseti takip eden biri olarak Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu söylemine ben yürekten katılıyorum.
Özellikle son bölümünde seçmene saklan, e, seslendiği bölümde. Zübüklere itibar etmeyin diyor. Vallahi ben de aynısını söylüyorum. Billahi ben de aynısını söylüyorum. Zübüklere itibar etmeyin. Değerli seçmenlerim, zübüklere itibar etmeyin. Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinleyin. Yani şimdi bu açıklamaları dinledikten sonra da o tanımlamaları içselleştirdiğimiz zaman değerli izleyicilerim, yani bunun önüne herhangi bir siyasi partiyi ismini yazmayın. yirmi iki yıldır yaşadığımız sıkıntıları ne kadar da güzel anlatmış Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Onun sözünü bir kez daha tekrarlayalım. Zübüklere itibar etmeyin. Siz ne yapacağınızı bilirsiniz. Bunun yanı sıra AK Parti'nin bir reklam filmi de yayınlandı. Bir buçuk dakikalık bir reklam filmi. Cumhuriyet Halk Partisi bu reklam filmi için Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Ve bu film, reklam filminin anayasaya aykırı olduğunu belirterek yasaklanması istemiyle Y S K'ya başvurdu. Sonuç ne mi oldu değerli izleyicilerim? Çok mu merak ediyorsunuz? Mümkün mü bu başvurunun onaylanması ya da o reklam filminin yasaklanması? Elbette ki mümkün olmadı. Gerekçe, Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerekçesi reklam filminde ezan ve Türk bayrağının kullanılmasıydı. Oysa şöyle e, baktığımız zaman değerli izleyicilerim, seçimlerde mesela iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanunda seçim dönemlerinde dini motiflerin ve dini ibarelerin Türk bayrağıyla birlikte yer almasını hüküm altına almış kanun. Pardon, adalet mi dediniz? Hak getire. Bunu da bilin istedim. Hani çoğu zaman diyorsunuz ya, bu C H P ne yapıyor, bu C H P niye böyle yapıyor? Değerli izleyicilerim, inanın her konuda gerekli mercilere yasal çerçevede müracaatını yapıyor, başvurusunu yapıyor. Ama sonuç almak mümkün mü? Yani bugün anayasanın bile ortadan kaldırıldığı, kaldırılacağı konuşulurken Tutup da bu tip e, tabii ki C H P için çok önemli olabilir ama AK Parti için hiç önemli olmayan bir konuda Y S K'nın tutup da C H P'nin başvurusunu kabul edeceği de düşünülemezdi. Yani böyle bir ortamda yerel seçimlere gidiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı, ki bu iki sıfatı da yan yana getirdiğimiz zaman bir türlü söyleyemiyoruz. Çünkü her ne kadar demokratik ve hukuk devleti diye tanımlasak da kendimizi, bu iki ibare yan yana uymuyor tabii. Ee, her ne kadar dese de Sayın Cumhurbaşkanım tek başına bir siyasi parti gibi bütün siyasi partileri domine ediyor. Yani böyle bir ortamda diğer siyasi partiler seçime hazırlanıyor. Haksızlıklar içerisinde. Bir tarafta devlet imkanları, bir tarafta kendi imkanlarıyla halka kendini ifade etmeye çalışan siyasi partiler. Bu kadar çok çelişki var. Ama yine Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi ne olur zübük siyasetçilere itibar etmeyin. Zübük siyasetçilere itibar etmeyin. Siz bilirsiniz değerli izleyicilerim. Bunun yanı sıra emekliler gerçekten çok zor durumda. Ufak bir gezinti yaptım değerli izleyicilerim. Yani bugün notlarımı da aldım sizlere yanlış bilgi vermemek için. Yoksa biz prompter'a bakıp da konuşan insanlar değiliz. Düşüncelerimizi açıklıkla size ifade ediyoruz. Ama o kadar zor şartlar altında bu programları yapıyoruz ki ağzımızdan çıkacak tek yanlış bir kelime bile başımızın ağrımasına yeter. E Türkiye ne de olsa hukuk ve demokrasiyle yönetilen bir ülke. Hukuk devleti değil mi değerli izleyicilerim? Bakın, AK Parti iktidara gelmeden önce yani iki bin yılında emekli maaşları seksen altı liraymış. Hani geçen gün de söyledi ya Sayın Cumhurbaşkanı. Biz iktidara geldiğimizde emekli maaşı altmış altı liraydı. Şimdi biz on bin liraya çıkardık. Nerede nereye? Çok meşhurdur. Evet. Nereden nereye? iki bin yılında seksen altı lira olan emekli maaşıyla bir emekli dokuz tane çeyrek altın alıyordu değerli izleyicilerim. Ne hikmetse en düşük emekli maaşı on bin liraya çıktı. Bugün en düşük emekli aylığıyla iki nokta yetmiş çeyrek altın alabiliyorsunuz. Yani cebinizden sizin bu yirmi yıllık süreç içerisinde tam altı tane çeyrek altınınızı cımbızla çekip almışlar.
Ayrıca iki bin yılında emekli maaşlar asgari ücretin çok üzerindeydi. yüzde elli oranında üzerindeydi. Şimdi çok daha düşük. Şimdi emekliler aç. İnsanlarımız kıyma kuyruklarında yaşamlarını yitiriyor. Sabahın köründen akşamın saatine kadar o soğukta bir kilo yarım kilo kıyma alabilmek için. Önümüzde Ramazan. İşte e, iftarlık yiyecekler de ateş pahası. Yani emeklilerin artık yaşamaya hakkı yok. Değerli emekli kardeşim, sakın ve sakın zübük siyasetçilere itibar etme. Etmeyiniz. Ne hikmetse yüzde kırk yedi buçuk emekliye zam yapılmasına rağmen emekli maaşı hala on bin lira. Bu zam kime yapıldı, nereye yapıldı? Onu da anlamakta zorluk çekiyoruz. Ve çok ayrı söylemlerle emeklinin karşısına çıkıyorlar bu seçim öncesinde. Ne diyorlar? Temmuz'u bekleyin. Biz sizin sorunlarınızı bekliyoruz, biliyoruz. Yani bir parmak bal çalmak için hala emeklileri aldatmaya yönelik açıklamalar yapıyorlar. Değerli emekli kardeşim, zübük siyasetçilere itibar etmeyin. Cumhurbaşkanımız öyle diyor. Sakın ve sakın. Kendinizi koruma altına alın. E şimdi Manavgat siyasetinde çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ama doğalgaz Manavgat yerel seçiminin en belirleyici politikası oldu. Projesi oldu. Bütün adayların, belediye başkan adaylarının ağzında doğalgaz. Şimdi birçoğunuz tepki koyacaksınız ama geçen gün bir kahvede yoruldum. Bir çay molası vereyim dedim. Beş tane genç oturuyordu. İşte Şükrü Sözen engelledi, Manavgat'a doğalgaz gelmedi, şöyle oldu, Manavgat doğalgaz olur, doğalgazsız olur mu? Bu nasıl bir ilçe falan. Ya ister istemez kulak misafiri oldum. Dedim ki arkadaşlara, siz ne iş yapıyorsunuz? E, otelde çalışıyoruz abi. Ev sahibi misiniz? Yok abi. Lojmanda mı kalıyorsunuz? E, ikisi evet ben lojmanda kalıyorum dedi. Diğer üç kişisi abi kirada oturuyoruz ama dedi on iki on beş bin lira arası kira ödüyoruz, perişanız dedi. Peki kardeşim dedim. Doğalgazı size bedavaya mı getirecekler? Şimdi böyle söyleyince sakın ve sakın yanlış anlaşılmasın değerli izleyicilerim. Doğalgaz bu ilçeye gelmeli. Hangi koşulda olursa olsun. Ama bir de hayatın gerçekleri var. Evinize bir internet bağlayacaksınız. Gidip önce interneti satın alıyorsunuz. Sonra hattını çekiyorsunuz. Yani bir para ödüyorsunuz.
Şimdi Manavgat'ta genel olarak bir referandum yapılsa, en çok merak ettiğim şey bu. Antalya Valiliği'nin verilerine göre iki bin yirmi bir yılında iki yüz kırk iki bin dokuz yüz altmış konut var Manavgat'ta. Yani bir çırpıda doğalgazın bu konutlara ulaşması mümkün mü? Bölge bölge gelecektir. Ama bunun masrafını ev sahipleri çekecektir. Atıyorum A mahallesindeki binanıza hatlar çekildi. Bunun belirli bir maliyeti var. Siz bütün odalarınıza peteklerinizi koyacaksınız, şunu yapacaksınız. Bunun maliyetini vatandaş olarak sizler ödeyeceksiniz. Şimdi bundan daha doğal bir şey yok. Eğer bir hizmet alıyorsanız karşılığını ödeyeceksiniz. Ama orada neyi anlayamadık biz biliyor musunuz değerli izleyicilerim? Bunu yapan şirket daha çok para kazansın diye sizin elinizi cebinizden daha çok soksun diye, alsın diye paranızı tuttu ne yaptı? Dedi ki belediye benim kazdığım yerleri kapatmak zorunda. Şükrü Başkan doğal gaza karşı değildi. Buna karşıydı. Bu tepkilerden sonra şirket lehine Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yasa değişti. Yani bakın bugünkü şartlarda bir eve doğalgaz maliyeti nereden bakarsanız bakın benim tahminimce elbette ki bunun uzmanları daha iyi bilir değerli izleyicilerim. Ama iki yüz bin liradan aşağı değildir. Soruyorum, Manavgat'ta kaç hane şu an bu parayı ödeyebilecek durumda? E sorgulamamız gereken bu değil mi? Kimse doğalgaza karşı değil. Getirenecek, getirecek olanından da Allah bin kere razı olsun. Özellikle turizm bölgelerinde iş yapan oteller için. Elzem, kaçınılmaz. Ama doğalgaz yerine on beş saat güneşi olan bir ilçede güneş enerjisinden enerji üretip her haneye yaysak daha doğru olmaz mı? E doğalgaz da elbette olsun ama ekonomik gücü olanların evine koyacağı, iş yerine koyacağı bir sistemden öteye gidemeyecek. Bunu kaç aile yapabilecek? Siz kiracılar olarak sanıyor musunuz ki cebinizden iki yüz bin lira verip e, evinize doğalgaz getireceksiniz? Bunları hesaplamak lazım. Bunun altyapısını hazırlamak lazım. O yüzden diyorum ki her şey birbirine bağımlı. Yerel ve genel siyaset bağlamında. Birileri zengin olsun diye bizler fakirleşmek durumunda değiliz.
O yüzden değerli izleyicilerim, ben Sayın Cumhurbaşkanımın sözünü bir kez daha sizlere tekrar etmekten onur duyacağım. Ne yaşanıyorsa yaşansın, eğer içselleştiriyorsanız, kabul ediyorsanız bir tek şeyi kabul etmeyin. Ne olur zübük siyasetçilerden uzak durun. Bu arada bu ünlü eseri Türkiye'ye kazandıran ta elli dokuz yılından merhum Aziz Nesin'i de sevgi ve saygıyla analım. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir başka programda görüşmek dileğiyle.